Dost ve kardeş Azerbaycan'la atıyor kalbimiz. Kanımızla, canımızla, bütün varlığımızla Azerbaycan'daki kardeşlerimizle biriz ve beraberiz elhamdülillah.
Azerbaycan ordusu, uluslararası hukuku hiçe sayan Ermenistan'a ait savunma birimlerini vurdu.
Tabii S-300 hava savunma sistemi, Ermenistan'ın Rusya'dan aldığı S-300 hava savunma sistemi yine gün içinde yaklaşık 2 saat evvel Azerbaycan Hava Kuvvetleri'ne ait Kamikaze İHA tarafından vuruldu ve etkisiz hale getirildi.
Uluslararası hukuku hiçe sayan Ermenistan ordusu, Azerbaycan'daki sivil yerleşim birimlerine saldırılar düzenledi. Ağır silahlarla düzenlenen saldırılarda birçok Azerbaycanlı sivil hayatını kaybetti. Azerbaycan ordusuysa Ermenistan'a ait mühimmat depolarını hedef aldı. Ermeni birimlerinin imha edildiği görüntüler Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan paylaşıldı. Azerbaycan ordusu stratejik Murovdağ zirvesinde kontrolün ele geçirildiğini de duyurdu.
Gün içinde 6 köy kontrol altına alınmıştı. Az önce yine Azeri Özel Kuvvetler gece harekatıyla Akdere köyü kuzeyinde yer alan Talis köyünü de ele geçirdiler.
Azerbaycan-Ermenistan cephe hattında Ermeni güçlerinin Azerbaycan sivil yerleşim birimlerine ateş açması üzerine çatışmalar başlamıştı. Azerbaycan ordusu karşı saldırıları başlatmış ve bazı yerleşim birimlerini işgalden kurtarmıştı.
Bölgenin sözde Cumhurbaşkanı Arayik Haratunyan itiraf gibi bir açıklama yaptı az önce. Şunu söyledi: Karabağ'ın güneyindeki tüm pozisyonları kaybettik, düzinelerce ölü var şeklinde çok önemli bir açıklama yaptı.